Kişinin inancı hayatını sürdürebilmesi için gerçekten çok önemli. İnsan inandığı sürece var eder. Bu şey gibi mesela Kung Fu felsefesinde acı çekmez insanlar. Ne kadar dayak yerlerse yesinler ya da işte ne denir onlara böyle ne kadar egzersiz yaparsa yapsınlar. Çünkü inanırlar, yani şu an ben acı çekmiyorum derler. Ve acı çekmiyordurlar. Bununla ilgili hatta en önemli aforizma şudur herhalde. Neye inanırsan ona dönüşürsün. Yani ben mesela hayatımı bunun üzerine kurmuş biriyim. İnandığım şeye dönüştüğüme inanıyorum. O yüzden sakıncalı şeylere inanmamayı ama bana böyle daha çok haz verecek, beni kamçılayacak, bende bir Kickstarter oluşturacak şeylere inanmayı tercih ediyorum. Bence inanç gücü fiziksel güçten çok daha fazla ön plandadır. Ben bir şeye inanarak onu yok da edebilirim, var da edebilirim. En büyük güçlerden biri o yüzden inançtır. Hayattaki anıları seçmek değil de onlardan uzaklaşmak. Onları unutmaya çalışırken aslında başka bir şey tasarlamak benim tercih ettiğim. Yani içinde bulunduğumuz dünyanın gerçekliğinin içinde kalarak alternatif başka bir gerçeklik yaratmaktan bahsediyorum. Ben mesela kendimi odaya kapatıp yani bu evde başkalarıyla yaşamıyormuşum gibi düşünebilirim. Yani içerideki insanları böyle anında yok edebilirim kafamda. Ben yok ettiğim zaman onlar yoklar. Ama bu gerçeğin içinde böyle onların sesini duyduğumda ya da bir böyle elektrikli süpürge falan çalıştığında benim kurduğum alternatif gerçeklik biraz böyle bir taciz ediliyormuş gibi hissediyorum. E, o da çok çabuk öfkelenmeme sebep oluyor. Bunun nedeni sanırım benim geçmişte yaşadığım bazı çağrışımlardan uzak durma isteği. Yani biraz eskapist bir düşünce. Cennette ne isterim? Cennette ilk olarak karnımı doyurmak isterim. Ama öyle bir karın doyurmak olmalı ki bu. Ne kilo alayım, ne yediğim şey bitsin, ne de ben şişeyim doymuş hissedeyim. Cennette bir de şey derim bir kere ya. Cinsel olarak bir doymak istiyorum ben ya. Benim yaşadığım tatmin sadece bir tatmin mi? Yoksa bunun böyle çok daha farklı boyutları falan var mı? Bunu merak ederdim.
Yaşayabileceğim en yüksek cinsel hazzı yaşamak isterdim cennette. Bir gün okuldaydım. Böyle birden sırtıma bir ağrı girdi ve dışarı çıktım. Tanımadığım bir kız içerideyken sırtın mı ağrıdı dedi bana. Çok acayip bir şekilde. Yani ben bunu hayatım boyunca yaşamadım. İçeride sırtın mı ağrıdı dedi bana ve ben Ecem'le o gün tanıştım ve o gün bugündür Ecem'le birlikteyim. Çok enteresan. O gün elinde kırmızı bir taş vardı ve onu boyuyordu. İşte ben onun yanına gittim. Bir beş dakika konuşabilir miyiz falan dedim. O kırmızı taşı ben ona yürürken gördüm, böyle cebine koydu. Sonra aradan zaman geçtikten sonra bana şunu söyledi. Ben bir gün önceden kırmızı taşı boyadım, ona bir enerji yükledim. O taşın adı aşk taşı dedi. Ve ben artık bu dünyada birlikte olacağım kişi bana gelsin diye onu boyadım dedi. Onu böyle elimde tuttuğum an sen çıktın geldin dedi. Bir gün oturduk bir yemek yiyoruz. İşte Ecem'in parmağında bir yüzük vardı ve yüzüğün üstünde bir taş vardı. Turkuaz rengi bir taş. Ve bana bu gördüğün taşın rengi ne diye sordu. Şimdi taş baya böyle parıl parıl turkuaz bir şekilde parlıyor. Ama ben durup dururken lacivert dedim. Yani niye lacivert dedim bilmiyorum. Evet doğru bildin dedi. Sonra gittik baktık, evet taş gerçekten lacivert. Sonra bir gün Maçka'da yürüyorduk. Aynı anda bir ağaca elimizi koyduk. Bu ağacın sana hissettirdiği şey ne dedi? Ve aynı anda söyleyecektik bunu. İşte bir, iki, üç diye saydık ve aynı anda gümüş dedik. O da çok enteresandı. Bir gün otelde birlikte kalıyorduk. Sabaha karşı çok ilginç bir şey oldu. Böyle televizyon kendi kendine yandı söndü falan. Ve böyle camdan içeri böyle simsiyah bir gölge girdi. Yani ışık falan yok etrafta. Yani gölge olabilecek hiçbir şey yok. Ben bildiğin simsiyah bir gölge gördüm ve şöyle kaldım. Ecem şey dedi. Arif korkma. Ben şimdi Ayetel Kürsü falan okuyacağım dedi. O da görmüş gölgeyi. Ya ikimiz de gördük. Benim böyle birden kalışımı gördü, çok korktu. Ondan sonra zaten aniden böyle odadan çıktık yani bu, bu, bu çok garipti. Ve hiçbir şey kullanmadık yani biz bunları görürken. Onu da söyleyeyim. Sonra biz otelden çıktık. Böyle sürekli bir damla sesi var böyle pıt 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 pıt.
Pıt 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 pıt. Yani ikimiz de duyuyoruz bunu. Yağmur yağmıyor. Yani bu ses nereden geliyor ikimiz de bilmiyoruz. Gittik bir yere oturduk. İşte otururken bir tane adam geldi yanımıza. Ve adamın tek gözü yoktu. Sol gözü yoktu. Sürekli böyle işte elinde tesbihler falan var. İşte bana böyle şunu alır mısın, bunu alır mısın falan diyordu. Benim elimi tuttu. İşte dedim sokak satıcısı falan herhalde. O sırada da Ecem'e baktım. Ecem'in kafasındaki sesleri duyuyorum. Adam bana sorular soruyor. Nerede oturuyorsun sen? Memleketin neresi falan filan. Ecem'in kafasının içinden şu sesleri duydum. Arif sakın söyleme. Yanlış bir şeyler söyle. Yalan söyle. Sonra ben attım. Sivas dedim, Konya dedim. Ya salladım. Adam sonra gitti. İşte karşıya geçti. Sonra da zaten ben adamı görmedim. Aradan on saniye, yirmi saniye ya geçti ya geçmedi, böyle bacağıma sürünen bir kedi geldi. Aynı yerde gözü yok. O adam gibi aynı yerde gözü yoktu. Biz de o sırada böyle suratı bal mumu gibi insanlar görüyoruz. Aradan on on beş dakika geçtikten sonra o bal mumu suratlı insanları tekrar gördük. Kıyafetleri aynıydı ama suratları farklıydı. Ecem şey dedi, bunlar alaycı cinler. İşte böyle insanlara bir şekilde musallat oluyorlar. Ve onları rahatsız ediyorlar. İşte böyle dalga geçiyorlar falan. E- Ecem'in böyle şeylerle ilgisi çoktur. Sonra biz bir kiliseye gittik. Bu arada Ecem Meryem Ana'ya böyle aşırı derecede bağlı. Neden bilmiyorum yani böyle aslında Katolik bir inancı falan yok. Ecem kilisede işte Meryem Ana'ya ona getirdikleri için teşekkür falan ediyordu. Ben de duruyorum. O sırada öyle bir tane köpek geçti yanımızdan. Ecem dedi ki Arif burada olmamamız lazım. Hadi gidelim. Çıktık işte kapıyı açtım ben, demir bir tane kapısı var. İşte oradan çıktık, yürürken böyle karşımıza bir tane adam ve kadın çıktı. İkisinin de suratı böyle gözümüzün önünde böyle eridi. Bu da çok enteresan mesela. Yani biz bunu kime anlatsak delirmişsiniz falan diyor. Ya bir şey kullandınız. Ya inanmıyorlar yani hiçbir şekilde. Ama ben bunları yaşadım. Ve zaten ben bunları kendi gözlerimle gördükten sonra böyle işte spiritüel olaylara inanmaya başladım. Yoksa mümkün değil yani, inanmazdım. Anladığım kadarıyla Ecem'in birazcık böyle şamanlıkla bir ilişkisi var. Anneannesi de öyle, kendisi de öyle. Ama Ecem biz tanıştığımızdan beri ben Vikan'ım diyor. Vikan paganların cadılarına deniyormuş. Kötü cadılar değil ama yani o siyah cadılardan değil yani beyaz. Bence ruh eşi diye bir şey var. Yani benim ruhumla eş değerde olan başka bir ruh var. Ama aynı zamanda başka ruhlar da var. Bir de böyle birbiriyle hiç uyumlu olmayan ruhlar var. Bu biraz ruhun varlıktan önceki haliyle de alakalı.
Ve kişinin bedeninde olduğu andan itibarenki yaşamıyla alakalı. İnsan kendi ruh eşinden başka bir ruh eşi daha bulursa ve onunla da zaman geçirmekten memnunsa ve sevdiği kişiyle de bunu paylaşıyorsa, evet yani toplumsal şartlarda günümüz koşullarında bu çok mümkün değil ama yani bu üç kişi de bir araya gelebilir. Ben yaşadığım hayat boyunca daha önce kendimi başka kadınlarda görmedim. İlk kez görüyorum Ecem'de. Bayağı kendimi böyle birebir görüyorum yani. Bence biz Ecem'le tek bir ruhuz. İki ayrı beden, tek bir ruh. Yani onun benden kopması ya da benim ondan kopmam mümkün değil. Yani bu sevgi ve aşktan daha üstün bir şey. Bu bir varoluş meselesi. Yani ben onun bu dünyada olduğunu biliyorum. Benim ruhum onun ruhunu hissediyor. Gece uyuduğum zaman belki benim ruhum çıkıp onun yanına gidiyor. Buluşuyor onlar falan. Ya bu çok enteresan bir his. Yani bizim birbirimizden kopmamız imkansız. Yani bedenlerimiz birbirinden ayrılsa bile ruhlar birbirini hissetmeye devam edecek. Yani mesela atıyorum yarın öbür gün işte o benden ayrılmak istedi. Başka biriyle beraber oldu. Ya da ben ayrılmak istedim. Başka biriyle beraber oldum. Ama bizim ruhlarımız birbirini hissetmeye devam edecek. Mesela ben şu an onun ne yaptığını görebiliyorum. İlk kez yıldızların altında bir araya geldiğimiz bir gün uzanıyorduk böyle çimin üzerinde. Ve kimse bize kafanızı kaldırıp da gökyüzüne bakın demedi. Ve böyle birbirimize bakıp gülümsüyorduk. Ve birden ikimiz de aynı anda böyle kafamızı kaldırdık. Ve bir yıldız kaydı. Ve Ecem bana dedi ki, dedem ölmeden önce bana şunu söyledi. Gerçek aşkı bulduğun zaman gökyüzünde bir yıldızın kaydığını göreceksin. Gerçek aşk olduğu zaman gökyüzünde bir yıldız kayarmış. Evren öyle bir insan görmek istiyor ki daha o insanı görmedi. Her şeyi sorgulayan, bu dünyanın tamamen bir kurgu olduğunu anlayan ve kurulu düzene karşı çıkarak yaşamını sürdürebilen bir insan. Evren bu insanı hala görmedi. Ben evrenin aradığı ideal insan olabilirim. Buna olan inancım beni yaşatıyor. Bence evren bizi izliyor ve kendisinin ilgisini daha çok çeken insanları yaşatıyor. Yani ilgisi azaldığı zaman ya da o kişi onu hayal kırıklığına uğrattığı zaman ya da evren o kişiye olan ilgisini kaybettiğinde onun ölmesini diliyor. Onu öldürüyor. İnsanlara şunu söylemek istiyorum. Dünyanın size sunduğu gerçeklerden medet ummayın. Kendi gerçekliğinizi yaratın.
Çünkü kurtuluş mucize de değil, kişinin kendisindedir.